Robot Kafalar'dan herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere bir önceki kutu açılışını yaptığımız videonun devamı olarak robogil Luna iki yüz Ultraviyole modelinin genel tasarım ve kutu içeriğindeki çıkan yedekleri, bazı hizmetleriyle ilgili bilgiler veriyor olacağım. Şöyle hemen başlayalım videomuza. Modüler tasarımın avantajlarından bahsedeyim. Şu şekilde su haznesi üzerinde takılı geliyor. Su ve toz haznesi ayrı ayrı olduğu için kasanın daha küçük, daha minimalist, daha alçak olması gibi bir avantajı var. Ayrıca şu görmüş olduğunuz toz haznesi altı yüz mililitre, yani kapasitesi diğer klasik tasarımlara göre baya baya üstte. Meşhur Nidec Japon fan motoru toz haznesinin içinde konumlandırıldığı için kasa içinde olmadığından dolayı havanın akım yolu, yani geçiş yolları daha az, daha kısa sürede daha iyi bir emiş gücü yapıyor. Vakum gücünü daha reel bir şekilde zemine aktarıyor diyeyim. Ayrıyetten klasik tiplerdeki gibi fan motoru ana kasada olmadığı için mop sırasında da fan emiş yapamayacağı için olası bir sıvı teması gibi, işte nem temasları gibi elektronik anlamında ciddi arızalara sebep olabilecek arızaların da önüne geçilmiş oluyor bu anlamda. Şöyle açayım hemen. Görmüş olduğunuz gibi HEPA filtresi, bir adet yedeği de kutu içinden çıkıyor. Şöyle bir detay var. HEPA filtresi direkt tozla temas etmiyor. Arada şu şekilde hava filtresi dediğimiz ince bir tül malzeme var. Biz bunu bu, bu özelliği olmayan birçok robotta maskeleme dediğimiz bir sistemle yakalamaya çalışıyoruz ama bu bunun üzerinde entegre gelen bir özellik. Ayrıca ne olur ne olmaz diye ekstra bir önlem var burada. Görmüş olduğunuz gibi Nidec fan motorunun emiş ağzında bir süzgeç daha var, bir filtre daha var. Olası tozların fan motoruna gidip arıza yapmasına neden olmaması için. Bu da güzel düşünülmüş küçük bir ayrıntı ama düşünülmüş. Şu şekilde kapağı açılıyor. Ayrıyetten siz kutuyu elinize aldığınızda, toz haznesini elinize aldığınızda boşaltmak için yere içindeki tozlar saçılmasın diye şurada bir valve sistemi var. Çok basit, çok küçük bir detay ama düşünülmüş ve yapılmış. Takdir ettim. Su haznesine gelecek olursak, su haznesi üç yüz altmış mililitre. Elektronik kontrollü mop sistemi var. Yani şurada görmüş olduğunuz bir peristaltik pompamız var. Uygulama üzerinden seviyelerini üç aşamalı olarak seçiyoruz. Bezi düşük, orta ve yüksek damlatma seviyelerinde ıslatarak mop yapmasını sağlıyor. Ayrıyetten mopla ilgili Luna iki yüzde olan bir ek bir özellik var. Klasik tasarımlı birçok robotta e, düz bir şekilde mop yapar, yani düz bir şekilde ilerler, döner, bu şekilde slalom yaparak devam eder. Ama bu canavarda şöyle bir özellik var. Y şeklinde mop dediğimiz bir mopa sahip. Bunun da firma şöyle bir iddiası var. Daha inatçı, daha kurumuş lekelerde daha iyi sonuçlar elde edildiğini söylüyor. Onun da mantığı şudur. Robot ileri, sola, geri, sağa ileri, geri ve ileri, tekrar sola, sağa gibi Y şeklinde bir desende mop yapıyor. Bu da ileri geri hareketinden dolayı daha başarılı bir mop performansı sergilediği iddia ediliyor. Test edeceğiz. Üçüncü bölümümüzde gerçek uzun dönem ev testleri yapacağız. Bunları sizler için test edip olduğu gibi tüm gerçekliğiyle sizlere aktarıyor olacağız. Nidec fan motoru toz haznesinde olduğu için mop yaparken emiş yok. Bunun şöyle bir avantajı daha var. Robot Mop yaparken çok çok daha az enerjiyle çok daha fazla verimde, daha fazla alanı metrekareyi daha az zamanda mopluyor. Kutu içerisinde bir tane de yedek şu şekilde mop bezimiz var. Mop bezi gayet kalın. Kasaya göre yayılım alanı da bayağı bir geniş yani. Kendi kullandığım S dokuz, test ettiğim diğer markaların mop bezine göre daha geniş bir alana yayıldığını görüyorum. Deneyeceğiz. Bunları da aktarıyor olacağız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gayet hafif bir kasası var. Power tuşu, home tuşu. Klasik. Burada ışıkları var, yönlendirme ışıkları. Şöyle bir tersini çevirip inceleyelim. Normalde bu fırçalar, yani yan fırçalar iki adet sağ, iki adet sol olarak yedekli geliyor kutu içerisinde. Onların da sökülüşüyle ilgili şöyle bir göstereyim sizlere. Şu şekilde bir şeylerin üzerinde de yazıyor, yan fırçaların üzerinde. Left right olarak. Buna rağmen hatalar yapılabiliyor ya da çok farklı şeyler denenebiliyor. Buna dikkat edin çünkü bu fırçaların tasarımları left right bile bile ayrı yapılmış ki. Şöyle izah edeyim. Bu yan fırça ile ilgili de bilgi vermek isterim. Normalde klasik tasarımlarda bildiğiniz gibi robotun hani gidiş istikameti saat yönünün tersinedir. Sola doğru şey yaptığında sağda olur. Yani duvara bakan cephesinde bir yan fırça olur. Tek taraftan alanı tarar. Ortalama beş santimlik bir alanı tarar. Yerdeki işte sert nesneler, işte ne bileyim pirinç taneleri olur, taş taneleri, işte evdeki pislik, toz neyse artık. Ana fırçanın yirmi santimlik alanı dışında ulaşamayacağı şuradaki tekerlek alanından dolayı duvar diplerindeki süpürgeliklerdeki kirleri, pislikleri sıyırarak ana fırçaya gönderir. Ana fırçada kıl fırçaları ve kauçuk bariyerleri sayesinde seken ve yerdeki tozu, pisliği toz haznesine gönderir. Ama burada çift fırça var. Yani bunu çok tartışıldı forumlarda. Hani gerekli mi gereksiz mi? Çok gerekli değil ama yararı var mı? Var. Bir kaybı var mı? Yani bunun tüketeceği enerjiden çok bir şey olacağını sanmıyorum. Bunu şöyle açıklayayım. Hepimiz çocukluğumuzda hani kar yağdığındaki, şu an kar yağıyor. Arabaların üstlerinden, bagajlarından ulaşabildiğimiz yerlere şöyle bir karı şöyle kucaklarız ya. Aynı mantık. Bu fırçalar da şu şekilde farklı açılarda dönüyor. İkisi de aynı yönde dönmüyor. Her iki taraftaki tozu, pisliği birbirine gerekirse sektirerek ana fırçaya gönderiyor. Bunun da öyle bir avantajı var. Düşme sensörleri şurada üç adet. Robotlar hiçbir şekilde yüksekten, boşluktan düşmez. Şarj elektrotları, yani temas noktaları, şu dak dediğimiz eve temas noktaları ön tarafa konumlandırılmış. Burada serbest tekerleğimiz var. Bakın şu siyah beyaz gördüğünüz gibi bu adım sayardır. Robotun tüm tekerlekleri yere basıyor mu, patenaj çekiyor mu gibi verileri okur. Yani boşu boşuna yapılmış bir süs, bir görsel değildir. Şurada pil kapağı var. Şurada da bu canavarın en büyük özelliği olan, rakiplerinden en büyük farkı olan ultraviyole ışın yayıcı ışık bölümü var.
Direkt gözüme çarpan modüler tasarımda daha küçük, daha hafif bir kasa. Tekerlekleri çok ilginç. Bir arazi aracı gibi daha dişli, daha derin tırtıklı. Sanırım bu daha inatçı gibi bir durum yaratıyor. Deneyeceğiz uzun dönem. Şöyle bir ana fırçamızın kapağını açalım. Bir oraya da göz atalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ana fırçamız artık popüler olan combo tipte. İşte sert kıl yüzey, bu yerdeki tozu pisliği kürekleyerek, sıyırarak toz haznesine gönderiyor. Buradaki şu turuncu bariyerler de, kauçuk bariyerler de halıyı döverek bu dönüş hızıyla halıyı döverek dibine işlemiş, halının dibine sinmiş tozu pisliği kabartıp kaldırarak fanın da emiş gücüyle beraber fırçanın da desteğiyle daha ağır nesneleri küreyerek toz haznesini hapsediyor. Şu kenarlarına, bağlantı yerlerine şöyle ekstra aparatlar oluyor. Bunların çıkmayanları var. Saç dolandığında uğraştırıyor. Bu modelde çıkıyor diye biliyorum. Bir test edelim. Evet. Bu tarafta çıktı. Zaten diğer tarafta bir pin var. Burada da bir giriş var. Kare bir giriş. Karıştırmaya da yanlış takma şansımız yok. Bu şekilde yerine takalım. Döndüğünden emin olalım. Bu şekilde sarıda bir kapak yapmışlar. Ee, yan fırçaların takılışı da vidalı değil. Çıt çıt sistem dediğimiz sistem. Şöyle sert bir şekilde çıt diye bastırıyorsunuz. Onun dışında şöyle benim çok bayıldığım bir detay. Kumandası var. Ona pil de koymuşlar arkadaşlar. Modüler tasarımlar yenilikçi bir tasarım. Önü açık bir tasarım, gelişimi açık ama klasik tasarımlar artık bitiyor. Toz haznesiyle su haznesi artık sıkıştı, ölçüleri küçüldü, yani kapasiteleri küçüldü. Ama modüler tasarımda tam tersine kasa küçüldüğü halde, alçaldığı halde toz ve su hazneleri kapasiteleri daha da genişledi, daha da arttı. Özellikle testlerde deneyeceğim firmanın iddiası var. üç bin iki yüz miliamperlik bir pile sahip olduğu halde beş bin iki yüzlük gibi bir pile sahip klasik tasarımlara göre neredeyse aynı işi yaptığı gibi bir veriler var. Deneyeceğiz evimizde. İşte bunun avantajları dediğim gibi işte fan motoru burada konumlandırılmış, bir kayıp yok. Hava emiş gücünde bir kayıp yok. İşte mop yaparken fan gövdeden ayrıldığı için fan motoru daha enerjiyi verimli kullanıyor. Oradaki kazandığı verimi de Y mop yaparak, Y şeklinde mop yaparak yine tüketiciye fayda sağlayacak şekilde değerlendirmişler. Robogil Luna iki yüz, Ultraviyole ve Luna iki yüz hem Türkçe uygulama hem de Türkçe ses paketine sahip. Bunu da söylemiş olayım. Robogil bu anlamda yazılım uygulaması anlamında, yazılım anlamında VBAC ile çalışıyor. VBAC dediğimiz yazılım sadece akıllı robot süpürgelere yazılım yapan bir firma. Yani tek işi bu, onun dışında başka bir elektronik ya da teknolojik cihaza yazılım yapmıyorlar. Tıpkı Robogil'in sadece robot işi yaptığı gibi. Onun da bir avantajı var. Daha sade, daha basit bir yazılımla daha stabil, daha Temizlik odaklı işler yapıyorlar. Bu arada şunu da söylemek isterim. Bu HEPA filtrelerle ilgili bahsetmiştik. Bunlar sadece tozu filtrelemiyor. Ayrıca yerden tozla beraber içine aldığı havayı filtreliyorlar ve evinizin havasını da temizliyorlar. Böylece alerjenlerin, mikrop kaynaklı hastalıkların da önüne geçilmiş oluyor. Ki benim zaten robot süpürgelerle tanışmama vesile olan durum buydu. Çocuğumuz olmuştu. Eşimin de alerjik bir geçmişi vardı. Aynı durumu çocuğum yaşamasın diye elimden geleni yapmak adına bu cihazlara ilgi duydum. Bu arada sarf malzemelerin birçok firmada bulunabilirliği ile ilgili sıkıntılar var. Yani orijinal parçasını bulamıyorsunuz. Bulsanız da çok ciddi fiyatlar ama ya da O E M, işte yan sanayi. Robogil'de böyle bir durum yok. Dediğim gibi firma müşteri hizmetleri ve satış sonrasına çok önem verdiği için stoklu yedek parça tutuyorlar. Sizi yolda bırakmıyorlar. Çok kısa bir sürede parçayı temin edebiliyorsunuz. Bu anlamda da belli aralıklarla, periyotlarla ihtiyacımız olacak sarf malzemelerin dışında robotun ömrünü idame ettirmesini gerektiren, zamanla deforme olup belli bir süreler sonra değişmesi ihtiyaç duyulan malzemelerin de bulunabilirliği Robogil'de çok çok mümkün. Kendi web sitelerinde fiyatları sürekli güncelleyerek liste liste resimleriyle paylaşıyorlar. Bu anlamda çok saydam, şeffaflar. Yıllık periyodik bakım gibi hizmetleri var. Bunu garantili, yani gar-, yasal garanti süreciniz olan iki yıl içinde kargosu geliş gidiş dahil iki yıl içinde iki kere ücretsiz yapıyorlar. Bunun içeriğinde performans testi, bakım ve temizlik robotun içi. Hatta onunla ilgili bir video paylaşmışlar. X bir markanın robotunun kalitesizliği ve bakımsızlığından kaynaklı her taraf toz, pislik içinde.
Robot süpürge seçerken mümkün mertebe sızdırmazlık kalitesi yüksek, işçilik kalitesi yüksek, kaliteli robot süpürge almanızı öneririz.
Bir de yazılım güncellemeleri gibi varsa eksikleri onları gideriyorlar. Ayrıyetten bu hizmeti garanti iki yıllık yasal garanti süreniz bittikten sonra da belli bir ücretle, yani cüzi bir ücret, atıyorum iki bin yirmi bir yılı için yüz elli T L kargolar geliş gidişte dahil olmak üzere bir fiyatla satın alabiliyorsunuz. Ayrıyetten bu yıllık periyodik bakım hizmetinin içine ek hizmet paketleri de sunuyorlar size. üç tane paketleri var. Artı bu üç paketi de combo yapabildiğiniz tek bir paket var. Daha makul fiyatlı, işte pil değişimi, sarf malzeme değişimi, genel bakım gibi paketleri birleştirmişler. Bir göz atmanızı öneririm. Robot süpürgeyi araştırırken sadece işte pilini, uygulama özelliklerini, uygulama zenginliği dışında almadan önce nasıl tıpkı arabayı, motosikleti almadan önce araştırıyoruz. Hangi marka, hangi serviste, işte parçaları var mı, ne kadar, ne kadar süre içinde amortismana tabi olup bir değişime ihtiyaç duyan parçalar var. Bunların fiyatları ne, bugünkü şartlarda kaç paraya patlar gibi.
Otopazarında bir artış var mı?
Artist mi? Ne artisti?
Artist ne arar lan pazarda? Ben öyle bir şey görmedim. Ben elli beş yaşındayım.
araştırmalar yapıyorsak robotlar için de aynısını yapmanızı öneririm. Çünkü yani ülkemiz şartlarında yani en ucuzu dediğimiz bile ucuz değil aslında. Robogil evet bu anlamda sert eleştiriliyor. Hani pahalı satıyor diye ama yani bu hizmetler, bu kapsam, bu müşteri hizmetleri, işte bu parçayı elde hazır tutma gibi durumlarıyla yani sizin robotunuzun ömrünü aldım, kullandım, bitti iki yıl, üç yıl sonra bunu al çocuğa oyuncak yap ya da koy bir kenarda biblo olsun gibi bir durum değil. Ömrünü idame ettirme anlamında belli aralıklarla, tabii bu sizin kullanım şeklinize de bağlı. Ne kadar yıprattığınızla alakalı bir durum. üç yıl gider, dört yıl gider, beş yıl gider ama illaki bir gün ya bu fan motorunun da bir ömrü var. Şuradaki hareket tekerlekli mekanizmalarının da bir ömrü var. Arıza yapması dışında bunların da bir ömrü var. O ömürleri tükendiğinde performansı zaten gitgide azalıyor. Size bununla ilgili işaret veriyor ki yine bu Robogil'e özel, Luna iki yüze özel bir fonksiyon testi dediğimiz bir test var. Bununla ilgili çok detaylı bir video Robogil'in YouTube kanalında var. Onun linkini ya da görselini burada paylaşıyor oluruz. Orayı bir incelersiniz. Yani şu tuş kombinasyonları üzerinden sensörler, lidar vesaire, yani ana donanımların çalışıp çalışmadığını, performans testini ilgiliyseniz, elektroniğe meraklıysanız siz de yapabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik olmuş bence. Dediğim gibi yani robotu sadece aldım, aa işte pil kapasitesi en yükseğini aldım, işte emiş gücü en yükseği ki emiş gücünün yani üç bin dört bin olması hiçbir şey ifade etmiyor. Bunu defalarca anlattık. Burada ana fırçanın ve robotun haritalama özelliğinin ön planda olduğunu, fan sadece bir emiş sağladığını az önce de bahsettim. Asıl işi ana fırça yapar. Asıl işi yan fırçalar yapar. Asıl işi lidar yapar. Doğru gitmesi, gemiyi doğru yönetmesi lazım. Yolunu, pusulasını doğru bulması lazım. İşte bazı servisler dediğim gibi ya da bazı firmalar satış sonrası hizmetleri veriyorlar ama garanti süresinde bile işte duyuyoruz yani kullanıcıları bunu yazıyor, işte lidar lazer sensör arızası alıyor. Kullanıcı hatası garantiye girmiyor. İşte tekerlek mekanizması garantiye girmiyor. Fan motoru garantiye girmiyor. Ne garantiye giriyor? Yani şu mu? Kitapçık mı? Kullanım el kitabı mı? Yoksa şu ballandıra ballandıra anlatılan kutular mı? Yoksa şöyle başlı başına sadece garanti belgesi mi garantiye giriyor? Yani garantiye giren ne? Anlaşılmış değil. Ek ücretler talep ediyorlar sizden. Ek paket alın, o da garantiye girsin gibi gibi. Yani almadan önce uzun ömürlü kullanmak istiyorsanız dediğim gibi az paralar verilmiyor. Ucuzu dediğimiz cihazlar bile bugün üç liralar, üç bin T L'lerden başlayıp üst limiti yok. Almadan önce olur da bir gün arızayla karşılaşırsanız ya da belli bir süre sonra dediğim gibi amortismana tabi olan parçaların değişimine gerek duyduğunuzda parça, servis ve bunu değişebilecek nitelikli personel barındıran bir firma olduğundan emin olun. Arayın, sorun. Dediğim gibi Robogil bu anlamda her yere numarasını not düşmüş, müşteri hizmetlerinin internet sitelerinde de var. Satış öncesi, satış sonrası ve teknik anlamda bir altyapı oluşturmuşlar. Müşteri hizmetleri anlamında her türlü soruya cevap veriyorlar. Kaldı ki web sitelerinde zaten sizin sorabileceğiniz her türlü sorunun karşılığı listelerle, işte parça listesi, hizmetlerin fiyat listesi, içerikleri gibi detaylı bilgiler var ama yine de arayın diyorlar, yani arayın, sorun. Bunda bir kayıp olmaz sizin için.
Dediğim gibi bu firma biraz fiyat politikası olarak eleştiriliyor ama fiyatın niye paraları istiyor sizden ve karşılığında ne veriyor, ne verebilecek gibi bakmanızı öneririm. Yoksa zaten halen hiçbir şekilde seçeneğiniz olmaz. Bu marka alternatifiniz olmaz yani. Bir araştırın neye, neden ne para verdiğinizi, sonrasında ne alabileceğinizi. Dediğim gibi ne olursa olsun, Robogil özelinde söylemiyorum bunu. Hangi robot süpürge olursa olsun evinizin ihtiyaçlarına göre size en uygun robotu seçmenizi, almanızı öneririm ki aldıktan sonra ah vah olmasın ki birçok markada özellikle internet ortamlarında, sanal pazarlarda satılan cihazlarla ilgili bunu forumlarda sık sık görüyoruz ki şikayet sitelerine de girin, bakın. Aldığınız robotu bir sebepten sizin evinize uymadığını anladınız. on dört günlük yasal süre içinde bile iade etmeye kalksanız işte kişisel temizliktir gibi garip garip bahaneler sunuyorlar. İşte çizilmiş, bunu geri alamayız, yapacak bir şey yok, işte iyi araştırsaydınız, biz bilemeyiz size neyin uygun olacağını gibi gibi garip nedenlerden dolayı işi kadar götürüyorlar. Süreç uzuyor. Kullandınız, çizildi, iade edemezsiniz. Hani iade nedeniniz de önemli burada. Burada sizin de etik olmanız lazım. Büyük internet satış firmalarının yaptığı bazı çılgın hizmetler var. İşte kullanıyorsunuz, altı ay sonra bir sebepten iade ediyorsunuz. Tamam, bozulur, arıza yapar. Teknik servis bulamıyorsanız, o arızayı gideremiyorsa size satan firma, tamam bunu satan platforma iade edebiliyorsunuz. Paranızı iade ya da değişim gibi garip ve anlamı, yani anlam veremediğim seviyelerde müşteri memnuniyeti sağlıyorlar ama o cihazlar sonra bir şekilde piyasaya geri geliyor. Öyle ya da böyle dış kasası değişiyor. Yenileme dediğimiz olay yapılıyor. Telefonlarda olduğu gibi ama sıkıntı şu, o yenileme yapılan, yani bir sebepten kullanılmış, iade alınmış, temizlenmiş, işte dış kabuğu yenilenmiş, arızası varsa giderilmiş cihazı size satarken firma kullanılmış cihaz ya da yenilenmiş cihaz deyip işte satış fiyatının altında bir fiyattan vermiyor. Sıfır bir ürün aldığınızı zannediyorsunuz. Bakıyorsunuz kasası tertemiz vesaire. Ha, kirli çıkan da var. Toz içinde, pislik içinde o kadar arsız olan satıcılar da var. Sonra uğraşıyorsunuz yani sıfır aldım dediğiniz cihaz kullanılmış bir cihaz çıkıyor. Bir günde olsa, on beş günde olsa, altı ayda olsa nihayetinde kullanılmış bir, bir cihaza ciddi paralar vermiş oluyorsunuz. Yani alacağınız yerdeki saydamlığa, şeffaflığa dikkat edin. Arkasını araştırın. Bu videoluk bu kadar. Ben şimdi bu canavarı, bu kara meleğimi, kızım buna Maşa ismini verdi bu arada. Uzun dönem evimde gerçek kullanıcı olarak test edeceğim. Elde ettiğimiz verileri dostum Oktay'la beraber tüm şeffaflığıyla, objektifliğiyle sizlere aktarıyor olacağız. Bu videoluk bu kadar. Bizi takip etmeyi, önermeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Destek olursanız seviniriz. Görüşmek üzere.